Yayınıma hoş geldiniz. Ruslar uslu durmuyor. Ruslar hiç uslu durmuyor. Özellikle Tokayev'in 2-3 gün önce yaptığı reste Putin hemen cevap verdi. Biz Türkler tez canlı, Akdeniz insanı tez canlı sanırdık. Ama Ruslar o buz kütlesinde, o soğuk ülkede nasıl tez canlı oldular anlamıyorum. Putin'in soy kütüğüne bir bakmak lazım. Hemen kızdı ve radikal bir adım attı. Her şey burada başladı. Her şey burada. Aslında Tokayev'i sinirlendiren bir husus vardı. Hemen yanı başında olan Putin, Sovyetler Birliği'ndeki ülkelerin aslında Rusya olduğunu, her birinin kardeş ülke olduklarını belirterek Ukrayna harekatı öncesinde Ukrayna halkı Rus'tu, daha sonra Ukrayna diye bir şey çıktı ibaresi ne benzer cümleler kullandı. Yani Kazakistan'ın da Rus olduğunu tam da Tokayev'in yanında ima eden ve bir gün oralara alacağını bir nevi evet göstermeden göstermeden ima eden Putin bu sözleri karşılığında Tokayev'den de tokat gibi yanıtlar almıştı. Tokayev özellikle bugün 140-150 devlet var. Eğer Osetyalar, Luhansklar, Donetskler tanınırsa bu dünyada 600 devlet olur. Biz Rusya'nın evet şu anda işgal ettiği bölgeleri kastediyor. Luhansk'ı tanımıyoruz. Donetsk'i tanımıyoruz. Şu anda Osetya'yı tanımıyoruz. Yani Rusya'nın işgal planlarını ve kendi ülkesine katılacak yönündeki adımların hepsini reddetti. İşte budur duruş, budur Turan duruşu dedik. Tabii ki bekledik Rusya'nın ne yapacağını. Özellikle Rusya'dan nasıl bir yanıt geleceğini inanın heyecanla bekledik. Önce Rusya Duması'ndan bir yanıt geldi. Rusya Duması'nda öyle bir kararlar vardı ki, yani daha doğrusu milletvekillerinin konuşmaları yenilir yutulur değil. Aynen şunu söylediler. Kazakistan'ı biz kurtardık. Kazakistan şu anda bunun bedelini ödemeli. Kazakistan'da Rusya'ya ait bölgeler var. Onlar hemen alınmalı. Bakın daha bu açıklamanın ertesi gün yapılan açıklama. Yani Kazakistan hep bunları alkışlayacak, hep bunları övecek ama Kazakistan bunların istemediği bir şey söyleyince şok olacaklar. İşte bunlar şok olmaya devam edecekler. Şok olmaya devam edecekler. Duma Meclisi'nin tabii ki bu sözlerini kınıyoruz ama bununla da iş kalmadı. Putin iyice başını döndürdü. Tokayev'den intikam almak için öyle bir radikal adım attı ki Kremlin'e döner dönmez telefona sarılmış meğerse. Nedir bu konuya bakalım.
Bir de şimdi şuna değinmeden geçemeyeceğim o konuya. Kadirov, Putin'in Çeçenistan'daki başçavuşu. İşte konuşuyor duruyor. Ara ara konuşuyor. Putin'in gözüne girmek, Putin'den yetki kapmak ve ruble kapmak için bir sürü yağ çekiyor. Putin'in huyunu ezberlemiş, Putin'in sevdiği sözcükleri özenle kullanıyor. Sosyal medya adresinden paylaşıp Putin'den övgüler ve rubleler almak istiyor. İşte Kadirov, ne kadar översen öv, bir şekilde artık oradan çıkacaksın. Ne diyor? Biz Ermenistan'ı 44 günlük Karabağ Savaşı'nda kurtardık. Kazakistan'ın bağımsızlığını kaybediyordu, izin vermedik. Şimdi neden Rusya'ya karşı yardım etmiyorlar? Neden asker vermiyorlar? Neden ülkelerini kullandırmıyorlar dedi. Tamam, bunları dedi ama Putin'in Tokayev'in sözlerine olan kini ve kızgınlığı bitmemişti. Putin ışımla telefona sarıldı. Niye? Zehir zemberek çok kızgındı. Zehir zemberek emirler yağdırdı. Belli bu. Ve bunun sonucunda Kazakistan'a intikam adımını atmış oldu. Daha sözlerin tazeliği geçmeden, yani sıcağı sıcağına yapılan bu hamle Putin'in ne kadar tez canlı olduğunu gösteriyordu. İşte Tokayev'e ve Kazakistan'a gelen Rus darbesi. Kazakistan'ın maalesef petrol boru hattı Rusya'dan geçiyor. Rusya'dan geçtiği için de Rusya vanayı kapatırsa bu petroller Avrupa'ya ve dünyaya ulaşmıyor. Böylelikle Kazakistan'ın en büyük yatırım ve enerji ve para kaynaklarından birisi olan bu musluk kesilerek Kazakistan'ın ekonomisinin iflası amaçlanıyor. Burada Rusya Kazakistan'ı diz çöktürmek ve Kazakistan'a düştüğü durumu ve Rusya'ya karşı olmanın bedelini, Osetya'yı, Luhansk'ı ve Donetsk'i tanımıyorum demenin bedelini ödetmeye çalışıyor. Hem Kazakistan'la ilişkileri gererek Kazakistan'daki topraklar üzerinde askeri anlamda faaliyetler göstermek için ortam hazırlıyor. Tabii ki bu hamleler tamamıyla Kazakistan'ın da bir dönem, evet belli enerji yollarından vazgeçmesinin bedeli olarak gözükebilir. Özellikle Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattıyla, özellikle Kazakistan'daki bu tabii ki petroller Türkmenistan ve Türkmenistan'dan Azerbaycan'a, Hazar'dan Azerbaycan'a, Azerbaycan'dan Türkiye'ye, buradan ne güzel dünyaya ulaşacaktı. Ama o dönem Putin Rusyası'nın baskısı ve süper güçtü ya, Ukrayna Savaşı'ndaki o güçsüzlüğü anlaşılmamıştı. Süper güç özelliğini kullanarak güç gösterisiyle bu boru hatlarına Kazakistan'ın ve Türkmenistan'ın katılımını engelledi. İlla ki o petrol boru hatları kendi ülkesinden geçecek ve bu ülkeler kendisine biat edecekti. Şimdi Kazakistan belki bu boru hatları için Türkmenistan'la beraber, evet Türkmenistan bu konuda ön aldı ve Azerbaycan'la Hazar Denizi'ndeki sınırla anlaşmazlıklarını Deniz aşırı anlaşmazlıklarını paylaşım yoluyla anlaşma yaparak ne yaptılar? Gelirler paylaşılacak, kaynaklar paylaşılacak. Yani burada Kazakistan'ın yaptığı bu işgalleri tanımıyorum'a karşılık Putin de petrolü sana, evet petrolünü dünyaya ulaştırmam, elinde kalır, zarar edersinle diz çöktürmeye çalışıyor. Tokayev ve Kazakistan'a diz çöktürmeye çalışıyor. Şimdi top Tokayev'de. Tokayev'in acilen Türkiye, Azerbaycan ve Türkmenistan'la beraber Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı bünyesinde enerjinin bir alanda bir ve beraber ilerlemesi adına bir planlama yapması gerekir. Özellikle Rusya'ya karşı bu hamlenin yapılması çok önemli. Rusya bu tür ticari hamleleri engelleyerek bu devletlerin bağımsızlığına leke düşürmeye çalıştı. Artık şu konuda herkes hemfikir. Eğer Kazakistan Rusya'ya boyun eğer ve geri adımlar atmaya devam ederse bu iş işgalle sonuçlanacak. Rusya açıkça söylüyor. Benim halkımsın, seni Russun, Ruslaştıracağım diyor. Kardeş ülkeyiz derken Sovyetler Birliği yeniden olacak, bana tabi olacaksın diyor. Açık ve net. Ama tabii ki Tokayev'in Türkiye çıkarması, Türkiye'de yaptıkları o hamleler, o görüşmeler, o duruşlar önemliydi. Ve bunun sonucunda Türkiye ile yapılan bu anlaşmalarda tabii ki önemli kararlar alındı. Özellikle 100 tane Anka SİHA projesi Rusları hoplattı bile. Gördünüz, hemen petrolü kapatıyor. İşine gelmeyen bir şey söylemiyordur. Hemen petrolü kapatıyor, tavır koyuyor. Aklınca diz çöktürecek ama Türkiye, Kazakistan'da yerli ve milli bir uçak fabrikası, Anka SİHA fabrikasını kurarak aslında buradan mesaj veriyor. Yani Türkiye bölgede oyun kurucu. Türkiye bölgede şu anda dengeleri yönlendiren bir lokomotif güç. Türk devletlerini birleştikçe ve dayanıştıkça Rusya prangasından kurtulacağı açık. Bakın Kazakistan'a 50 tane 2. Dünya Savaşı'ndan kalma mayın var diyor. Yahu Karadeniz'de de mayınları sen bıraktın. Türkiye'ye karşı da zarar gelsin diye şimdi de gidip orada mayın bırakmışsın. Yemez bu işleri Rusya. Öyle eften püften nedenlerle o boruları kapatamazsın. Kazakistan'ın ekonomisine zarar veremezsin. Evet, Kazakistan için bir uyarı fişeği, artık işaret fişeği ne yapacaklar? Artık Kazakistan ne yapacak? Türkiye ile Azerbaycan'la, Türkmenistan'la masaya oturacak. Umarım ki Türkmenistan'da milli bir politika güder. Yoksa Türkmenistan'da da iyi günler beklemiyor. Evet değerli izleyenler, hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki konuda görüşeceğiz ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Türk devletleri birlikteyken güçlüdür. Türk devletleri hep daim güçlü kalacak. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.